Merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu çekme niyetim yoktu ama tam bir önceki videoda kadın kadının kurdudur, yurdudur olayına girdiğimde aslında yurdudur'u böyle bir kendi hayatım üzerinden açıklamak istedim. Bir süredir gerçekten çok zor zamanlardan geçiyorum. Ankara'da böyle hiç nasıl anlatabilirim? Çok sosyal bir insandım İstanbul'da. Çok geniş bir sosyal çevrem vardı. Öyle bir hayatın içindeyken çok radikal bir kararla ben Ankara'ya taşınmaya karar verdim dedim ve hop taşındım. Taşındıktan sonra işte İstanbul'dan eşya getirmedim. Burada yeni bir ev kurdum vesaire. Tüm bu düzen içerisinde de işte ya işte şu borçlarım bitene kadar çok sosyalleşmeyeyim, şöyle yapmayayım, böyle yapmayayım derken biraz daha kısıtlı bir çevrede kaldım. Tam borçlarım bitti, normal hayatımı başlayacağım zamanda bir işsizlik sürecim başladı. Aylardır da hani çok fazla masraf olmaması açısından olabildiğince minimum sosyalleşmeyle devam ediyorum hayatımı. O sebeple gerçekten Ankara'da çok dar bir sosyal çevrem var. Bu süreç zarfında böyle bir arkadaşımın, yine kadın bir arkadaşım, bir eğitim değil de böyle bir atölye çalışması gibi bir şey paylaştım. Ben de ona gittim. Ona gittiğimde bir tane yeni kurulmuş ya da işte belli bir süredir var olan ama çok böyle eskiye dayanmayan gençlerin oluşturduğu bir feminist dernek. Oraya devam etmeye başladım. İşte etkinliklerine gitmeye başladım. Oradaki kızlarla arkadaş oldum. Ya o kadar harika kadınlar ki hepsi pırıl pırıl. Zaten bana çok iyi geliyor. Sonrasında böyle başka etkinlik gruplarında birkaç tane kadın arkadaşım oldu. Ya şu an Ankara'da mesela böyle daha dar bir sosyal çevrem var. Ve hani görüştüğüm insan sayısı daha kısıtlı. İstanbul gibi değil. Ve bunların büyük çoğunluğu kadın. Bu süreçlerimde de mesela şöyle yakın arkadaşlarım arasında en büyük desteği şeyden gördüm. Yine kadın arkadaşlarımdan gördüm. Hem psikolojik olarak beni anlamak noktasında, hem dönem dönem mesela işte borsa çok düştü, hisse satamadım. Bir arkadaşım dedi ki lütfen hisse satma, ben sana işte altın borç vereyim ya da ben sana şöyle bir para borç vereyim. O şekilde o dönemi atlattığım oldu. Ya da böyle çok mutsuz olduğumda arkadaşım bir baktım bilet almış yanıma gelmiş. Ya da doğum günümde mesela çok borçlu olduğu halde şey söyledi ya, o dönem gelemiyorum, kredi kartımın yeni döneme geçmesini bekleyeceğim ama şu tarihte doğum günümden galiba bir hafta 10 gün sonra kadar kadın arkadaşım çıktı yanıma geldi. Çünkü doğum günümü beraber kutlamak istedi. Tüm bu süre zarfında işte çok yorulduğumda ve bazen sadece Çok yorgunum demek için. Aradığım insanların hani 10 insanın ikisi ya da üçü erkekti diyebilirim. Onun dışında hepsi kadındı. Bir sıkıntı yaşadığımda, son dönemde mesela yine bir ilişkimde bazen çok gerilmeler yaşıyorum. Ve böyle dönemlerde mesela o ilişkim hakkında konuştuğum arkadaşlarımın hepsi yine kadın. Hepsi demeyeyim de bu sefer 5 insandan 4'ü kadın yani. Ya böyle inanılmaz kadınlarla çevrilmiş bir çevrenin içerisindeyim. Hayatımda da belki ilk defa kadınların bu kadar ağırlıklı olduğu bir dönemdeyim. Normalde benim ya eşit olurdu ya erkekler bir tık fazla olurdu. Ama 30'lu yaşlardan sonra şeyi fark ediyorsunuz. Yani gerçekten kadın kadının yurdu oluyor. Ben bu ara pek evden çıkmak istemiyorum. Yani gerçekten böyle nefes alamadığımı hissediyorum. Yine kendi çok içime döndüğüm bir dönem. Geçenlerde Feminist Derneği'ne gittiğimde arkadaşım çok ısrar etti. İşte böyle bir bisiklet kulüpleri var onların. Ya lütfen gel, işte şuradan bisiklet kiralarız, biz özelde çıkarız. Şöyle Ankara'da pedallayan kadınlar var, işte onların verdiği bir bisiklet var. Çarşambaları beraber çıkalım. Hani arkadaşın o çabasını gördüm. Kiralık bisikletler de genelde çok ağır olduğu için sürülmesi zor falan. Bir arkadaşıma, yine kadın bir arkadaşıma, o da böyle profesyonel bisikletçi gibi bir şey. Şey sormak istedim. Yani hani böyle uygun fiyata alabileceğim bir bisiklet olabilir mi acaba? Bu zamanda kendimi biraz daha şey hissetmek için, hani daha iyi hissetmek için çabaladığım bir dönemde ve buna ayırabileceğim bir bütçe ise, hani öyle bir şeyse yapayım istedim. Arkadaşa yazdım. Mesela bana şey söyledi. Dedi ki alma, benim zaten bir tane ya kendisi farklı bir bisiklet almış. Eski bisikletimi, işte eski dediğim bu arada sadece arkadaş yarışlara şey yaptığı için bisikletini değiştirmiş. İşte benim pembişi sana vereyim. İdareten onu kullanırsın. Boş yere masraf yapma. Ve bu arkadaş kim biliyor musunuz arkadaşlar? Yani benim Ekşi Sözlük'te tanıştığım, birkaç kez tiyatro biletleri alıp verdiğimiz, bir kez evine kahve içmeye gittiğim bir arkadaş yani. Ve orada size destek olma açtığı alana bakar mısınız? Yani kadınlar gerçekten kadınların iyi hissetmesi için, ayağa kalkması için, birbirine destek olmak için çabalayan kadınlar var. Ve siz o kurdudur şeyine kapıldığınızda hep öyle kadınları görüyorsunuz ve o tür kadınları çekiyorsunuz çevrenize. İnanın ki çevremde ya şu da benim kurdum olabilir diyebileceğim kadın sayısı yani 100 insanda bir değil, böyle 200 insanda bir falan belki var, belki yok. Yok öyle bir şey ya. Sizin hayata nasıl baktığınızla alakalı, sizin neleri paylaştığınızla alakalı, neleri sunmak istediğinizle alakalı.
O yüzden bunu artık şey yapmayın. Hani son zamanlarda bu enerji menerji olayları da var ya. Eğer siz böyle düşünür ve bunu dile getirirseniz karşınıza öyle kadınlar çıkıyor. Ama kadın kadının yurdudur dediğinizde kadınlar için, birbiri için mücadele eden kadınları görüyorsunuz. İşte ya senin canın sıkkın, hadi biraz yürüyüşe gidelim mi diye kadın. Ya da ben seçimi kaybettik mesela, o kadar kötüyüm ki arkadaşlar. Yani böyle şeyde bu Kılıçdaroğlu'yla kaybettiğimiz seçim vardı ya, orada. Arkadaşlarım beni aradılar. İşte Fatma Can arıyor, diyor Amine seni yemeğe götürelim mi? Yemek yedin mi? Bak iyi misin? Ya o da seçimi kaybetti. O da benim kadar üzgün. Ama orada beni düşünüyor. Kadın kadının yurdu arkadaşlar. Yani o biraz daha belki kolay atlattı. Ben ilk işte biraz daha zor geçirmiştim. Okulda yaşadığım stres vesaire. Ve belki de kendisi de benim kadar zorlandı. Ama o an benim elimden tutmak istedi. Yani kendisi benim çok kötü olacağım ve hani ayakta kalamayacağımı düşündüğü için kendisi yıkılmadı, elimden tutmak istedi. Bu böyle bir şey. Kadın kadının yurdudur. Ve lütfen sürekli kadınları yargılamaktan, kadınlara kızmaktan vazgeçin. Kadınlar değil olay. Yani bizler zaten yıllardır eleştiriliyoruz. Yüzyıllardır dışlanıyoruz, eleştiriliyoruz, ötekileştiriliyoruz, suçlanıyoruz. Bir de bunu kendi içimizde kendimiz yapmayalım ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kadın kadının yurdudur diyerek kapatıyorum.